Ders anlatım föyü otuz iki. Konumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Düzgün elektrik alan ve sığaydı başlığımız. Sığa, kapasite. Maddelerin elektrik yükü depolayabildiğini biliyoruz. Maddeler belirli miktarda yük alabilme kapasiteleri vardır. İletken maddelerin yük depolayabilme ölçüsüne de sığa yani kapasite denir. Mesela bir bardak düşünelim. Su bardağı. Bunun mesela ölçüsüne göre arkadaşlarım silindir şeklinde almış olayım. Hani iki yüz, iki yüz elli mililitre, üç yüz otuz mililitre, bin mililitre, işte litre cinsinden de bir litre, iki litre gibi. Şimdi bu su bardağı eğer iki yüz elli mililitre eğer hacme sahipse su olarak iki yüz elli alabilir. iki yüz elliden daha fazla sıvı gelirse ne yapar? Dışarıya taşar. O zaman bunun kapasitesi ne kadardır? iki yüz ellidir. Bizim buradaki sığa ya da kapasite denilen şey de bunun benzeri, aynı şey zaten. Bir madde, iletken madde üzerinde yük depo edebilir. Onun üzerinde eğer yük depo etmek istersek ne yapamaz? Alamaz. Onun yük depo etme kapasitesinin adına capacity şeklinde İngilizce yazıldığı için C, C büyük C harfiyle gösteriliyor. Ve onun baş harfi olan C harfiyle de ifade ediliyor. Birimi de farad'tır. Farad da arkadaşlarım büyük F, F harfiyle gösterilir. Günlük yaşamda enerji depo etmek dolayısıyla yük depolamak için paralel levhalar kullanılır. Levhalar üretici bağlanarak yüklenirler. Yükleme işlemi bittikten sonra levhadan ayrılan yük üzerinde enerji ya da yük olarak bunu ne yapar? Gittiği ya da götürüldüğü yere götürür. Levhalar bir üretici bağlı ise depolanan yük miktarı levhaların sığasına ve bağlı olduğu üreticinin potansiyel farkına bağlıdır. Mesela biz bunu onuncu sınıfta dokunma ile elektriklenmeyi anlatırken yarıçapı R olan bir küre düşünelim. Bunun sahip olduğu potansiyel büyüklüğü V eşittir. Bundan önceki zaten konumuzdan anlatmıştık. Noktasal bir yükün kendisinden D uzaklığındaki potansiyel ya da yarıçapı R olan bir yükün sahip olduğu potansiyel formülü K Q bölü R ile ifade edilebilir. Peki buradaki kürenin yükünü eğer Q olarak alırsam onun potansiyeli V kadardır. Başka hiçbir değişiklik yapmıyoruz. Yükün büyüklüğünü iki Q aldığımız zaman potansiyeli iki V olur. Çünkü K Q bölü R V olursa K iki Q bölü R iki V olur. Peki yükün büyüklüğünü eğer üç Q olarak alırsak potansiyel üç V olur. dört, dört, beş, beş diye bu şekilde gider. E bunları oranladığımız zaman sevgili arkadaşlarım sabit olduğunu görüyoruz. Demek ki Q bölü V, iki Q bölü iki V, üç Q bölü üç V. Buradan şunu anlayabiliriz.
Cismin sahip olduğu yük ile şuradan sahip olduğu yük ile potansiyel nasıl orantılı? Doğru orantılı. Yük arttıkça potansiyel de artmakta, yük azaldıkça potansiyel de azalmakta şeklinde. O zaman bunun oranının sabit bir şeye eşit olması lazım. Heh, işte o sabit olan şeyin adına biz sevgili arkadaşlarım onun kapasitesi diyoruz. Bu formülden eğer o denilen Q bölü V'yi yalnız bırakırsam Q bölü V'nin buradan sevgili arkadaşlarım R bölü K olduğunu gözlerim. E, K zaten sabit bir rakam. R de bizim yarıçapımız. E, bizim zaten yarıçapımız bizim hacmimizin ölçüsü, yani kapasitemizin ölçüsüdür. Dolayısıyla bizim burada aslında sığa denilen şey e, kürelerde mesela yarıçap gibi, levhalarda alan gibi, e, çubuklarda da uzunluk gibi mesela ne yapılabilir? Alınabilir. Bir cismin yükünün elektriksel potansiyeline oranı sabittir. Yani Q'yu V'ye bölünce adına sığa diyoruz. Dolayısıyla arkadaşlarım Q bölü V eşittir C. Akılda kalıcı olsun diye hoş bir şey değil ama Q yani yük eşittir V C şeklinde kodlayabilirsiniz. Q eşittir V C. Buradaki Q kulomptu, V potansiyel fark birimi volttur. E, kulomp bölü volt da karşımıza tekrar söylüyoruz sığa birim olan farad olarak çıkar. Elektrik yüküyle potansiyel doğru orantılı demiştik. Grafiğin eğimi, eğim demek tanjant demektir. Tanjant da karşı bölü komşu şeklinde matematikten, geometriden arkadaşlarımız biliyorlardır. Biz fizikte çok kullanıyoruz. İle yazılır. Bu grafikte karşı tarafta Q, komşuda ise potansiyel var. Q bölü V de sabit ve C'yi verir. Yani Q eşittir V C şeklinde tekrar söylüyorum, kodlayabilirsiniz. Örnek bir, sığası C olan paralel ve iletken iki levha potansiyel farkı V olan üretece bağlanmış ve yük Q kadar. O zaman Q eşittir V C demekti. Demek ki V ile C'yi çarpınca adına Q diyecekmişiz. Kendisi açıklamada bunu ifade etmiş. Buna göre üç tane öncül vermiş. Hangileri doğrudur diyor. Aynı üretici sığası dört C olan eğer diyor sığa bağlasaydık yükü de dört Q olurdu diyor. Doğru, Q üssü denilen şey. Ben buraya ne yapıyorum? Aynı üreteç dediğine göre V aynı kaldı ama artık sığamız dört C oldu. V C çarpımına Q demişsek dört V C çarpımına da dört Q demiş oluruz. Birinci öncülümüz doğru. Sığısı C olan paralel ve iletken iki levha potansiyel farkı iki V olan üreticiye bağlanırsa demiş. Biz demiştik yine Q'yu V'ye bölünce yani iki Q olsa burası iki V, ikiler sadeleşir, geriye kim kalır? C. Açıklamasını zaten onu söylemişti. Q bölü V eşittir C'dir diye. O yüzden ikinci öncülde doğru. Sığası C olan paralel ve iletken iki levha demiş. Potansiyel fark dört V olan yere bağlansa o zaman bunun yükü Q üssü V çarpı Daha doğrusu dört V çarpı C olur. Yani dört C V. dört C V'de dört Q yükü yapar. Ama bize yükü Q olur demiş. Hayır, yükü Q olmaz. Yükü dört Q olması lazım. Çünkü sığa sabittir. O yüzden hangileri doğrudur sorusunun cevabı bir ve iki doğru cevabımız D seçeneğidir. Örnek iki. Sol tarafta sığası C olan paralel ve iletken iki levha şeklinde. Burası da C büyüklüğünde, burası da C büyüklüğünde demiş. Sığası C. Ee, pardon, şurasını üç C olarak, soldakini X C, sağdakini Y'yi de üç C olarak veriyor. Soldakini diyor ben potansiyeli V olan pilde doldurunca yükünün Q olduğunu görüyorum. Demek ki Q eşittir V C. Yan taraftaki de diyor Q Y denilen şey. Bunun potansiyeli sevgili arkadaşlarım üç V kadar. Sığası da üç C kadar. Yani dokuz tane V C yapar. V C çarpımının biz Q olduğunu biliyoruz. O zaman burası da dokuz tane Q yapmış olur. Cevabımız da D seçeneğidir. Paralel iletken levhalar C, üç C, dört C, iki C, C, potansiyeller dört, iki, bir, iki ve beş volt olarak verilmiş. Hangi diyor levhada depolanan yük miktarı en fazladır? Birinci levhada dört C V kadar, ikinci levhada iki çarpı üçten altı C V kadar, iki, üçüncü levhada dört C V kadar, dördüncüsünde iki çarpı ikiden dört C V kadar, son olanda da bir çarpı beşten beş C V kadar. Bu verilenlerden en büyük olan altı C V'dir. Yani cevabımız B seçeneğidir. Sığanın bağlı olduğu değişkenler, yüzey alanları A, mesela küreler yüklenirken bir R, bir Q, iki R, iki Q ise bir A, bir Q, iki A, iki Q, üç A, üç Q şeklinde olabilir. Biz bunları üreteci bağladığımız zaman sol tarafı artı Q olarak, sağ tarafı da eksi Q olarak yüklemiş oluruz. Dolayısıyla L levhasının burada yükü eksi Q kadar yüklemiş olur. Ama bize bu sığacın yükü, yani toplam yükü nedir derse artı Q eksi Q sıfırdır diye yazmıyoruz. Burada sığacın yükü nedir diye sorarlarsa sığacın yükü artının yükü olan artı Q olarak alınır. Yani artı Q eksi Q topladık sıfır çıktı. Bu olmaz. Sığacın yükü bir tanesinin yükü olan artı Q eşittir. Bunu sevgili arkadaşlarım unutmayalım. Sığa, yani biz bunu C kapasite iletkenin alanı ile doğru orantılıdır. C eşittir alan ile doğru orantılı. Bunu bazı yerlere S ile de gösterebilirler. Biz A ya da S. Levhalar arasındaki uzaklık da ters orantılı. Çünkü biri diğerine etkiyle elektrikli yapacak. Ne kadar yakın olsa o kadar fazla dağılıma sebep olur. D ile ters orantılı.
Ve levhalar arasında ortamın dielektrik geçirgenliği var. En küçüğü boşluk ya da havanınkidir, birdir. Onun dışındaki her malzemenin ya da maddenin dielektrik geçirgenliği hava ya da boşluğa göre daha büyüktür. Bunu da epsilon ile gösteriyoruz. Dielektrik sabiti. Birimi farad bölü metre. Sığanınki farad demekti. Alan metrekare, uzaklıkta metre olarak alınır sevgili arkadaşlarım. Öyleyse bir iletkenin sığası büyük C ile gösteriyoruz. Epsilon A bölü D sadece bunlara bağlı olarak değişir. Başka türlü değişmez. Öyleyse bu C'yi biz yazarken az önce Q bölü V diye yazmıştık. Çünkü Q eşittir V C şeklindeydi. O zaman biz Q'yu artırırsak C artar. Yanlış. Q'yu artırırsak V de artar. Ya da V'yi azalttık. O zaman C o zaman ne yapar? Artar. Yanlış. V'yi azaltırsak Q da azalır. Çünkü bu oran sabittir demiştik. O sabit de sığayı veriyordu. Sığa sadece ve sadece epsilona, A'ya ve D'ye bağlı olarak değişir. Başka hiçbir türlü değişmez. Sığacın sığası yüküne ya da potansiyel farkına bağlı değildir. Çünkü oranları sabittir. Tekrar söylüyorum. Q bölü V sabittir. Bu sabit de C'yi verir. C sadece epsilon A bölü D ile değişir. Başka türlü de değişmez. Biçimine ve yapıldığı maddenin cinsine göre de e, değeri değişebilir. Boşluk ve havanın dielektrik sabiti birbirlerine yakın olduğundan hemen hemen aynı kabul edilir. O yüzden diğer yalıtkan malzemelerin, yalıtkan diyoruz. Eğer iki levha arasına yalıtkan değil de iletken koyarsanız, buraya biz malzeme olarak şuraya sevgili arkadaşlarım yalıtkan koyuyoruz. Eğer yalıtkan koyarsak bu bir sığa olur. Ama eğer siz iki levha arasına şuraya iletken koyacak olursanız, şurası eğer iletken olursa burası artık sığa ya da kondansatör olmaz. Çünkü iki tane levhayı birbirlerine dokundursak dokunan bütün cisimler aynı işarete sahip olurlar. Ama bizim kondansatör denilen şeyimizde bir taraf artı Q, bir taraf eksi Q. Bunu unutmayın. Araya eğer malzeme olarak iletken bir şey koyacak olursak bu artık sığa vazifesini görmez. Yani sığaç olarak kullanılamaz. Bir sığacın sığasını azaltmak için hemen yazalım. C eşittir epsilon A bölü D. Azaltmak istiyorsak ya alttakileri artırmamız lazım ya da üsttekileri azaltmamız lazım. Hangileri tek başına yapılabilir demiş. Levhalar arası uzaklığı artırmak. Doğru. Eğer D'yi artırırsak C azalmış olur. Birinci öncülümüz doğru. Levhalar arasına dielektrik katsayısı daha büyük madde koyarsak E büyür. E büyürse C de büyür. Hayır, biz büyütmek değil de Azaltmak istiyoruz. O yüzden ikiyi yapmamız lazım. Levhaların yüzey alanını azaltmak. Evet, A eğer azalırsa o zaman C de azalmış olur. Yani bir ve üç yapılırsa sığacı azaltmış oluruz. Cevabımız da D seçeneğidir. Çözümlü örneğimiz var. Bize X ve Y işte L kondansatörleri verilmiş. Aradaki mesafeler D ve iki D kadar. Aradaki dielektrik katsayıları iki epsilon ve üç epsilon şeklinde. C X iki epsilon A bölü D, C Y üç epsilon A bölü iki D şeklinde formülden yerine koyduğumuz zaman oranlarsak da buradan karşımıza bunların oranları nedir diye sormuş. dört bölü üç çıkar. Buradan da zaten cevabımız A seçeneğidir. Bize X, Y, Z levhaları verilmiş. Arasındaki dielektrik katsayılar, mesafeler, alanlar. Hemen formülümüzde yerine yazalım. C X eşittir epsilon A bölü D kadar. C Y eşittir. Arasındaki iki epsilon, alanımız hala A, mesafe D'ye kadar. C Z'ye baktığımız zaman arasındaki iki epsilon, alanımız iki A ama mesafemiz de yine iki D. İkiler sadeleştiği zaman Y ile Z'nin birbirlerine eşit ve iki X'in de bunların yarısı kadar olduğu gözükmekte. Y Z'ye eşittir. Y Z'ye eşittir. X de bunlardan küçüktür. Yani cevabımız B seçeneğidir. Altıncı örneğimiz plakalar arasındaki uzaklık D kadar yüzey alanında iki A kadar olan bir sığacın sığası elli mikrofarad imiş. Hemen yazalım o zaman. Formülümüz C eşittir epsilon A bölü D demekti. O zaman biz elli eşittir yazdık. Aradaki dielektrik katsayımız plaka arasında hava bulunmaktadır için değişmemiş. Epsilon olarak yazıyorum. Alanımız ilk başta iki A kadardı. Aradaki mesafede D kadardı. iki ile elliyi sadeleştirirsem buradan epsilon A bölü D gördüğüm yere yirmi beş yazabiliyorum. Bize sorduğu soru, hemen rengi değiştiriyorum. Ee, sığacımız ne olur demiş. C üssü D yazdım burasını. Arası hala hava epsilon. Alanı yine A kadar ama aradaki mesafe beş D kadar yapıldı dedi. bir bölü beşi baş tarafa aldım. Çarpı epsilon A bölü D. Epsilon A bölü D gördüğümüz yere yirmi beş yazacaktık. O zaman yirmi beş bölü beş. Buradan da karşımıza beş mikrofarad çıkmış olur. Cevabımız A seçeneğidir.
Bir farad çok büyük bir sığa birimi olduğundan genelde mikrofarad kullanılır ama bazı yerlerde onun biner biner büyür, biner biner küçülür bunlar. Mikro, nano, piko, hatta mikronun da bir üst tarafında mili vardır. Mili demek de on üzeri eksi üç demektir sevgili arkadaşlarım. Kendisi eğer sorularda bunları verecek, soracaksa alt tarafta parantez içerisinde değerini de bize verir. Sığaç kondansatör. Kondansatörün yük depo etme kapasitesini biz sığaç diyorduk. Sığa diyorduk daha doğrusu. Bu şeklin ismine de biz sığaç ya da kondansatör diyoruz. Şeklin adı kondansatör ya da sığaç. İki levha arasında yalıtkan bir malzemeden oluşan şey. Bunun yük depo edebilme kapasitesini de arkadaşlarım biz e, sığa diyoruz. Levhada oluşan ve yük depolama yeren sistemlere sığaç yani kondansatör diyoruz. Sığaç ya da kondansatör denir. Sığaç doğru akım devrelerinde yük depo etmek için bu önemli. Doğru akım, doğru akım denilen şeyimiz pil yani mesela atıyorum eksi artı gibi. Yönü ve büyüklüğünün değişmemesi lazım. Yönü ve şiddeti değişen alternatif akım vardı. Alt, bunu biz doğru akımın D C diye yazıyoruz. Öyle gösteriyoruz. Eğer burada biz doğru akım değil de alternatif akım da böyle gösterilir. Adı da onun A C şeklinde verilir. Eğer bundan kullanırsak böyle bir devrede kondansatör kesinlikle dolmaz. Yani alternatif akım kullanılmamalı doldurulmak isteniyorsa. Burada sığaç şöyle yazalım. Dolmaz. Çünkü alternatif yönü ve şiddeti sürekli değişen bir şeydir. Kondansatörün dolması için bir tarafın sürekli eksi, bir tarafın sürekli artı işaretle doldurulmak istenmesi lazım. Sorularda biz iki tarafı eşit uzunluğa sahip olan levha şeklinde gösteriyoruz. Ama kare şeklinde, üçgen şeklinde, daire şeklinde, genelde silindirik olarak, geometrik şekline bağlı olarak e, isimler veriyoruz biz bunların adına. Genelde küre ya da silindir şeklinde verilir. İsimler de ona göre arkadaşlar belirlenir. Sığaçlar kullanılan levhaların geometrik şekline göre silindirik, küresel ve düzlem sığaçlar olarak isimlendirilir. İlk başta orada gözüken böyle düz şeklinde vardı. Yani kare şeklinde gibi olan düzlem. E, silindirik şeklinde böyle yuvarlak olanlar var. Ya da arkadaşlarım e, küre şeklinde böyle yuvarlak olarak gösterilenler var. Onlara göre isimlendiriliyor zaten. Sığaçlar elektronik devrelerde, enerji depolamada, fotoğraf makinelerinin flashlarında, adaptörlerde alternatif akım diyotlarla birlikte doğru akıma çevrilmesinde, çünkü kondansatör tek bir şekilde yön değiştirecek. Radyo alıcı devrelerinde, diğer frekansların filtremesinde. Sığaçların kullanıldığı önemli aletlerin birisi de elektroşok cihazları. Kalbi durmuş olan birisine biz ne yapıyoruz? Belli bir enerjiyi çok kısa bir süre içerisinde aktarıyoruz. Onu da bu sığaç yani kondansatör sayesinde arkadaşlarım yapıyoruz. Kalbin çalışmasını tekrar sağlamak için.
Şimdi üretici bağlı olan dediği için buradaki pilimizin büyüklüğü V kadar. Ben bu pili yukarıdaki kondansatöre bağladığımda ama pilde değişiklik yapmıyorsam o zaman potansiyel fark değişmez. Çünkü V eşittir pildi. Pilin büyüklüğünü değiştirmediysek potansiyel de değişmez. Bize yaptığında diyor ki iki levhayı birbirinden uzaklaştırdık. Formülümüz C eşittir epsilon A bölü D demekti. Ben D'yi artırırsam C zaten azalmış olur. O yüzden sığacı azalır. Potansiyel fark zaten pile bağlı, değiştirmemiştik. E, Q eşittir V C demekti. E, buradan V'de değişen bir şey yok ama C ne yaptı? Azaldı. İkisinin çarpımı da azalmış olur. O yüzden sevgili arkadaşlarım sığa azalır. Potansiyel değişmez, yükü azalır. Bir alttakinde bu yüklenmiş, dolduktan sonra diyor yüklenmiş yani. E, yüklenmişse artık ben bunu yükledim ve doldurdum. Enerjiyi ya da yükü boşaltmadıktan sonra sabit. Mesela biz bardağı su ile dolduruyoruz. Bardağı bir yere dökmedikten sonra, içmedikten sonra içindekini, içindeki sıvı orada ne yapar? E, aynı miktarda kalır. Bu ona benzer. Q sabit o zaman burada. E, Q madem sabit, ben burada iki levhayı birbirinden uzaklaştırırsam sığa azalıyordu. E, sığa azaldıysa, sığa azaldı özür. Sığa azaldıysa çarpımlarının sabit kalması için yanındaki potansiyelin de artması lazım. O zaman sığacı azalır. Evet, sığacı azalır. Yükü değişmez. Potansiyel farkı da artar. Burada hemen bir önceki konumuzda bahsetmiştik. Burada yükümüz sabit. O zaman yükümüz sabitse sevgili arkadaşlarım, iki levha arasındaki bazı sorularda elektriksel alan nasıl değişir diyebilir. Yük sabitse elektriksel alan şiddeti değişmez. Elektriksel alan şiddeti sabittir. Unutmayın, yük değişmiyorsa elektriksel alan şiddeti de değişmez. Çünkü bu e, yük sabit olduğundan V artınca D artar ya da V azalınca D azalır. Çünkü D'nin değişmesine göre biz sığacı değiştirdiğimiz için ona göre V büyüdü, D büyüdü, oran sabit kaldı. O da elektriksel alan şiddetini zaten veriyordu. Sorularda bazen gelebilir. Yüksüz bir sığaç lamba üretecek şekildeki bağlantıda lamba önce ışık verir. Sebebi şu. Biz şimdi buradaki sığacı yüklerken aslında diyelim ki ne? Burası sevgili arkadaşlarım yüz volt. Şimdi sığaç da şu an sıfır volt. Bunun yüklenmesi demek sıfır volttan bunun yükünün yüz volta kadar çıkması demektir. E sıfırdan yüz volta çıkıncaya kadar buradan biz eksi artı D Q yükünün sanki bu tarafa geçmesini sağlamış oluruz. Dolayısıyla Bizim kondansatörün sığ, sığacının üzerindeki potansiyel yüz volt olursa yüz volttan yüz volta artık geçiş olmaz. Potansiyel farkı artık ne olmuştur? Maksimum olmuştur. Yani sığaç artık dolmuştur. E artık yük geçişi olmaz. Yük geçişi olmazsa zaten lamba yanmaz. O yüzden sığaç doluncaya kadar, yani onun potansiyeli alttaki potansiyele eşit oluncaya kadar lambanın üzerinden yük geçişinin olduğunu, yük geçişi varsa lambanın ışık verdiğini söylemiş oluruz. Ama tekrar söylüyoruz, sığaç dolduğunda artık yük geçişi durur, lambada ışık vermez. Sığaçların kullanım alanları, sığaçlar üretici bağlandıklarında yük depo etmeye yarıyorlardı. Ee, o yüzden bunları bataryaya, hatta biz bunu günlük hayatımızda arkadaşlarım power bank direkt olarak eşittir bu anlama gelmez ama power bankleri biz ne yapıyoruz? Evimizde elektrik enerjisiyle dolduruyoruz, yani yüklüyoruz. Sonra ihtiyacımız olduğu zaman telefona ya da işte değişik elektronik cihazlara bağlayıp onun içindeki enerjiyi, yani yükü aslında kullanmış oluyoruz. O yüzden bizim bu power banklerimizi sevgili arkadaşlar sığaçlara benzetebiliriz. Büyük çaplı sığaçlar batarya amaçlı kullanılır. Sığaçlar hızlı bir şekilde şarj olma özelliklerine sahiptirler. Üretece bağlandıkları zaman hızlı şarj olurlar. Ee, küçük voltaj pilleri aynı anlık yüksek enerji ihtiyacı olan yerlerde kullanılır. Buna örnek olarak fotoğraf makinelerindeki flashlar mesela ya da bilgisayar gibi cihazlarda tarih, saat ya da elektronik cihazlarda, telefonlarımız da aynı şekilde. E, bunlar pili çıkardığımız zaman e, içindeki tarih ya da saatin e, ne yapması lazım? E, yanlış bir şey göstermemesi için onların e, çalışmaya tekrar devam etmesi lazım. Onların da çalışmasını sağlayan şey içlerindeki sığaçlardır. Devreye eğer normal pili çıkardığınız zaman ne yaparlar? Enerji verirler ki bunlar ne yapsınlar? E, bilgisayarlarda, saatlerde, telefonlarda aynen bataryadaki gibi çalışmaya devam edip enerji vermek zorundalar. Sığaçlar ani elektrik kesintilerinde cihazın zarar görmesini engellemek için o an için ne yaparlar? Hemen sisteme enerji aktarırlar ve cihazın zarar görmesi bu şekilde önlenmiş olur. Sığaçlar elektronik devreler için anlık olarak üreteç gibi davranırlar. Sığaçlar elektronik devreler için sigorta vazifesi de görürler. Düzlem sığalı sığaçlar dışındaki sığaç çeşitlerini araştırınız demiş. Zaten tarifinden az önce söylemiştik. Düzlem sığaçlarımız vardı. Geometri şekillerine göre bir isimler veriyorduk. Düzlem sığaçlarımız vardı. Onu kendisi zaten söylemiş. Düzlem sığacın yanında geometri şekline bağlı olarak biz silindirik olanlardan da bahsetmiştik. Silindirik ya da küresel olanlarımız da vardı. Yani düzlem, silindirik, küresel şeklinde, yani geometrik şekline bağlı olarak isimler verilir. Çeşitleri vardır sevgili arkadaşlarım.
Örnek yedi. X sığacı potansiyel farkı V olan üretici şekildeki gibi bağlanıp yüklendikten sonra yükledik ve ayırdık. O zaman yükleyip ayırdıysak Q eşittir V C. O zaman yükümüzün sevgili arkadaşlarım sağ taraf için şekil için konuşuyorum. Değişmeyecek. Unutmayalım. Sığacın levhalar arasındaki uzaklık şekil ikideki gibi azaltılırsa demiş. C eşittir epsilon A bölü D. Biz şimdi D'yi azalttık. D'yi azalttıysak A'nın D bölümü artar. Yani büyür. O zaman C yani sığ ne yapmış olur? Artmış olur. O zaman sığacı artar. Şu üç şıktan birisi olacak. Yükümüz değişmiyor demiştik. O yüzden değişmez olarak bu iki şıktan direkt olarak A ya da C şıkkı kalmış oldu. Potansiyel, madem biz sığıyı artırdık, o zaman çarpımların sabit kalması için potansiyelin de azalması lazım. O yüzden potansiyeli azalır olan C şıkkında doğru olarak gösterilmiş. Sığaçlar yük depo etmeye yarayan elektronik devre elemanlarıydı. Doğru. Buna göre günlük hayatta yukarıdaki örneklerin kaç tanesinde sığaçlar kullanılır? Elektroşok cihazları zaten vardı. Fotoğraf makinesi flaşları zaten direkt anlık olarak. Cep telefonlarında tarih, saat, şunun bunun değişmesi için. Televizyonlarda yine aynı şekilde, bilgisayarlarda yine aynı şekilde sevgili arkadaşlarım. Yani bu verilenlerin beşinde de sığaç kullanılır. Cevabımız da E seçeneğidir.